İlk Ulul Azim peygamberlerden, Ulul Azim peygamberlerin sultanı Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'a kadar sallallahu aleyhi ve sellem hep böyle karanlığın zirve yapmasını müteakip birdenbire ışık geldi, karanlığın tepesine bindi Allah'ın izni inayetiyle. Evet, ışık gelecek, karanlığı boğacak. Her yana yeniden nurlar yağacak. Ve sizin beklediğiniz o mutlu günler peşi peşine beklenmedik şekilde, sürpriz mahiyette bir bir doğacak. Adeta bayram yapıyor gibi insanlar yine el ele tutuşacak Allah'ın izni inayetiyle. Yaşanacak bir süre daha öyle. Bir nesil, iki nesil, üç nesil yaşanacak öyle. Her zaman bir şeytan çıkmış, adeta Müslüman İslami düşüncenin fendini bozmuş. Bazen bir materyalist filozof çıkmış. Sizin aklınızdan kim geçiyorsa o. İsterseniz Marx dersiniz, Engels dersiniz, isterseniz tatbikçisi Lenin dersiniz, Stalin dersiniz, isterseniz Süfyan-ı Evvel dersiniz, isterseniz adım adım onu takip eden Süfyan-ı Sani dersiniz. En tehlikelisi de Müslüman görünümdeki münafık Süfyanlardır. Camidedir, cemaat içindedir. Fakat diğer zalimlerin yaptıklarının aynısını yapar. Ezer, presler ve bir yönüyle onların imkanlarıyla bir yere gelir. Bir yere gelir, müşarun bilbenan olur ve saf yığınlar arkasından koşar. Belki aklı başında olanlar da bu işe şaşar biraz. Ama şaşsanız da bu değişmeyen bir şey. Öteden beri hep böyle ola gelmiştir. Evet. Bir dönemi aydınlatan o insanlar Allah'ın izni inayetiyle bir başka dönemi de yine onunla olan münasebetleriyle aşacak nurani insanlar olacaktır. İnne dîne bede'e gariben ve seyaudu kema bede'e. Bu din garip olarak neşet etmiştir. Kendini garip hissetmiştir.
Ama o günün insanları her türlü gurbetin iksirinin Allah'a kurbet olduğunu bildi. Allah'a yakınlıkla o gurbetleri giderdiler. Yalnızdılar, vahşet içindeydiler, ümitsiz idiler, devrilecek gibiydiler. Allah'a yakınlıklarını hissedince, o irtibatı Hazreti Resul-i Ekrem temin buyurunca, tabiri diğerle, gönülleriyle Allah arasındaki münasebeti tesis buyurunca, kurbet bütün gurbetleri yıktı, aldı, götürdü. Adeta bir selin önüne katıp sürüklediği çer çöp gibi sürükledi götürdü, bağışlayın. İnne dine beda gariben ve seyaudu gariba. Bir gün gelecek yine gurbet yaşayacak. Yine aydınlanacak. Yine yeniden sağda solda projektörler yanacak. Cihanı aydınlatacak. Güneşler doğacak. Mehtaplar insanın yüzüne tebessüm edecek. Gökyüzü yıldızlarıyla, yıldıznamede olduğu gibi insanlara destanlar kesecek. Allah'ın izni inayetiyle. O dönemi yaşayan insanlar Cenab-ı Hakk'ın kendilerine olan eltafını çok güzel değerlendirdiler. Tabiatlarına mal ettiler. Başka bir vesileyle ifade edildiği gibi vahyin sağanağı altında kuvve-i batiyeleri sağlam olan o insanlar umulmadık şekilde birdenbire karbon döneminin çınarları gibi boyatıp geliştiler. Yenilmezlik ufkunu ihraz ettiler Allah'ın izniyle. Onlar ilk dirilişin bir yönüyle İsrafilleriydi. O ilk diriliş, zulmetler onlarla yıkılmıştı. Işık tayflarını yeryüzü onlarla tanımıştı. Peygamberin cihanları aşkın şanı, şerefi, namı, nişanı onlarla bütün dünyaya duyurulmuştu. Onlarla kimse boy ölçüşemez. Onlara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarım demişti benim, yol arkadaşlarım. Yani nerede yürüyorsam beraber yürüyorlar. Bu hafife alınacak bir şey değil arkadaşlarım. Evet, bede dinu gariben ve seyaudu kema bede. Arkadaşlarım demişti. Bir gün bizim için belki ümit var, aynı zamanda bişaret bahş olan bir ifadede veya potansiyel olarak gelecek nesiller için öyle ümit bahş, bişaret bahş bir ifadede bulunmuş. Kardeşlerime selam söyle. Ya Resulallah, biz senin kardeşlerin değil miyiz? Siz benim arkadaşlarımsınız. Hafife almayın. Yol arkadaşı. Nerede oturdumsa orada oturdunuz. Nerede kalktım orada kalktınız. Nerede yürüdümse orada yürüdünüz. Payeniz bu sizin. Bu yönüyle kimse size yetişemez. Racihsiniz.
Fakat dünyanın ufku yeniden bir kere daha kararacak. Yeniden zulmetler bir kere daha ışığı boğacak. Yeniden insanlar bir kere daha kendilerini vahşet deryasına geriye dönmemek üzere salacak. Yeniden insanlık bir kere daha nuru Kur'an'a muhtaç olacak. İşte o dönemde فَتُوبَى لِلْغُرَبَا, فَتُوبَى لِلْغُرَبَا. Sen gariplere, garipleri muştula, gariplere müjde ver. اَلَّذ۪ينَ يُصْلِحُونَ مَا أَفْسَدَهُ النَّاسِ. O garipler ki herkes sağda solda elli türlü bozgunculuk yaparken, kavi zayıfı ezerken, milletin malı çarçur edilirken, dünya kadar paralar yurt dışına kara para olarak kaçırılırken, hayatı kendilerinin yaşamasına bağlarken, kendilerinden başkasına hakkı hayat tanımazken, adaleti, hakkaniyeti ayaklar altına alıp üzerlerinde raks ederken, yıldızları yere dökerken, güneşi söndürürken, kamerin yüzüne zift saçarken, sözleriyle, beyanlarıyla, imana ve Kur'an'a hizmet edenlere baği ve taği derken, terörist derken, eşkıya derken, benim kardeşlerim, benim kardeşlerim tuğba lil guraba, ellezîne yuslihûne mâ efsedehun nâs. İnsanlar kendilerini bozgunculuğa saldığı, canlı bombalar halinde, şekavet şebekeleri halinde, IŞİD'ler halinde, efendim, Boko Haramlar halinde, Murabitün halinde, El-Kaide halinde, El-Nusra halinde, hak hakikat deyip, fakat aynı zamanda zulüm yaptıkları bir dönemde, hakka, hakikata yeniden her şeye rağmen sahip çıkacak benim o kardeşlerime selam söyleyin. Siz yol arkadaşlarım, onlarsa benim kardeşlerim. Bu bir bişareti nebeviydi. Bu potansiyel olarak sizin için olabilir Allah'ın izni inayetiyle. Çizginizi korursanız şayet. Yürüdüğünüz yol doğrudur. Allah'ı anlatmak, Peygamberi anlatmak, ruhu revani Muhammed'inin bir kere daha dünyanın dört bir yanında şehbal açmasını sağlamak. Sultan Selim'i evveli ram etmeyip ecel, fethetmeliydi alemi şanı Muhammed'i. Gök nura gark olur nice yüz bin minareden, şehbal açınca ruhu revani Muhammed'i.
Böyle karanlıklar içinde yeniden Allah'ın izni inayetiyle o karanlık dünyayı aydınlatacak, insanları aydınlığa kavuşturacak kardeşlerime selam. Akif o karanlığı ifade ederken bu günleri görseydi herhalde destanını daha farklı yazardı. Sadece mesele çok kötü olarak o mübarek anaların dolu olduğu ülkede cereyan ediyordu. Hüzünlü bir kandil gecesi, yıllar geçiyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, aylar bize hep Muharrem oldu. Hazreti Hüseyin ve ahfadının Revan Nehri kenarında efendim Kerbela'da şehit edildikleri gün. Yıllar geçiyor ki ya Muhammed, aylar bize hep Muharrem oldu. Dün gece ne güneşli geceydi, eyvah, o da leyli matem oldu. Çiğnendi harimi paki şer'in, ben Müslümanım diyor, haram yiyor, rüşvet yiyor, yalan söylüyor, iftira ediyor. Çiğnendi harimi paki şer'in, namusa yabancı mahrem oldu. Efendim, bu hemlik başını aldı öyle yürüdü. Müt'a nikahı adıyla mesele liselerdeki talebelere kadar indi. Zinaya bir yönüyle meşruiyet kazandırıldı ve gelecek nesillerin onu tevarüs etmesine zemin hazırlandı. Çiğnendi harimi paki şer'in, namusa yabancı mahrem oldu. Bugün üç yüz elli milyon, o zaman öyleydi. Bir buçuk milyar İslam dünyası mazluma ne yaman bir alem oldu. O beynin de öten çanın sesinden ben değiştiriyorum. Mabette öten siyaset sesinden mabetler hep ebkem oldu. Allah için ey Nebi-i Masum, Allah için ey Nebi-i Masum, Allah için ey Nebi-i Masum, bizleri bırakma böyle bir kez, bizleri bırakma mazlum, bizleri zalimlere bırakma ey Nebi-i Masum, ümmeti zalimlere bırakma ey Nebi-i Masum. Doğ gönlümüzün içine, aydınlat bütün karanlıklarımızı, yeniden bir kere daha bize ne olur gül devri yaşat. Doğduğun gün haristanlar gülistan olmuştu, bostan olmuştu, baharistan olmuştu. Allah seninle bunu yapmıştı. Yine o yüksek ruhaniyatınla, o ruhaniyatın gölgeleriyle, zilleriyle, ona sahip çıkanlarıyla, seni arkadan takip edenlerle, ve kardeşlerim dediğin o insanlarla bir kere daha, bir kere daha dünyamızı aydınlat. Karanlıktan bunaldık, boğulacak duruma geldik ve bizi aydınlığa çıkar. Allah bizi onun sayesinde, şefaati sayesinde, sahabe-i kiramın kerameti sayesinde, enbiya-i kiramın şefaati sayesinde bir kere daha karanlıklardan aydınlığa çıkarsın. Allahümme fethen kariben min ledünk fi akrabi akrabi zaman. Allahümme nusreten karibeten min ledünk fi akrabi akrabi zaman. Allahümme ansurna ala a'daina kulli mecma'in minel cin vel ins ve şeyatin ve siyasin vel istihbariyin vel adliyin vel mülkiyin ve emsalihim. Allahümme ansurna aleyhim, Allahümme ansurna aleyhim, Allahümme ansurna aleyhim ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Ne çıktı? Çıpak ez mevci bahir an raki nuh keştiban. Ne gam o geminin içindeki yolculara ki o geminin kaptanı Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Varsın dalgalar gelsin. Vesselam.